Allah bizi beratını alanlardan eylesin. Nefsinden, nefsinin küfründen, şirkinden kurtulanlardan eylesin. Bu berat bizim kendi elimizde, kendi gönlümüzdedir. Gönlüne tecelli eden Allah'tan alman lazım. Bunu alabilmen için emir senin, hüküm senindir ya Rabbi, benim ilahım sensin demen lazım. Beratını alırsın oradan. Rabbinden alıyorsun. Ama bunu, buna şahit oluyorsun. Gönlünde şahit oluyorsun ki nefsine taviz vermiyor, ilahlığını kabul etmiyor. Nefsinden dolayı onun arzu ettiği dünyaya tenezzül etmiyor, ahireti tercih ediyorsun. Şeytanın verdiği vesveseyi kabul etmiyor, reddediyor, onu düşman olarak biliyor. Rabbinin vahyine tabi oluyorsun. İnsanların ne dediğine değil, Allah'ın ne dediğine, senin için ne dediğine bakıyorsun. Beratını aldın. Böyle olunca beratını aldın. Bunun için bu gecede bütün gönlümüzle Rabbimize dönüyoruz. Sana döndüm ya Rabbi. Evet, tevbe dönmektir. Rabbine dönüyorsun. Allah tevvaptır. Kendisine dönenlerin tevbesini evet, kabul edendir. Allah çok çok tevbe edenleri sever. Bir şeye tevbe etmiyorsun. Nefsinin her haline tevbe ediyorsun. Her yanlışına tevbe ediyorsun. Yani çok çok tevbe ediyorsun. Dünyayı tercih etmesine, insanların şöyle ya da böyle demesine, övmesine, sevmesine, yermesine tevbe ediyorsun. Rabbim ne der demediği için tevbe ediyorsun. Rabbini tesbih edemediği için, hamd edemediği için, tesbihi, hamdi, tekbiri nefsine verdiğin için tevbe ediyorsun. Çok çok tevbe ediyorsun. Sevilmeye layık oluyorsun. Her defasında, her tesbihinde, her hamdında, her şükründe, her tekbirinde, tevhidinde Rabbinin sevgisini kabul ediyorsun. Ben senin kulunum, abdınım diyorsun. Dolayısıyla onun sevgisine layık oluyorsun. Allah çok çok tevbe edenleri sever. Evet, bu gece tevbe gecesi, Allah'tan af dileme, mağfiret dileme gecesi. Allah'ın affı, mağfireti, afuluğu, gafurluğu, gafarlığı, evet, tevablığı tecelli etmiştir. Dolayısıyla onun affının, mağfiretinin, rahmetinin içine girme gecesi. İnşallah Kardeşlerimiz bütün çabasını, gayretini sarf edip nefsinden, dünyadan, şeytandan, insanlardan yüz çevirip Rabbimize döneceğiz hep beraber. Hep beraber La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyoruz. Elhamdülillahi Rabbil alemin diyoruz. Bütün kardeşlerimizin, bütün müminlerin, Müslümanların, ümmeti Muhammed'in Berat gecesi mübarek olsun. Berata, kurtuluşa, saadete vesile olsun inşallah. Kardeşlerimize muhabbetlerimizi arz ediyoruz.